Merhabalar, geldik 15. dersimize. Şimdi bu derste repositorylerimizi tanımlamaya başlayacağız. Repository klasörünün üzerine sağ tuşa tıkladım. Ekle dedim. Buraya yeni bir class vereceğim. Bu vereceğim class'ın ismi arkadaşlar, ilk olarak neyle başlayalım? İlk olarak kategoriyle başlayalım. Kategori repository olsun. Kategori repository isimli bir class tanımlayarak başladım. Sen diyorum public ol. Şimdi kategori repository class'ı nereden miras alacak? Bizim tanımlamış olduğumuz abstract klasörü içinde yer alan interface'ten. Kategori repository üzerine iki nokta, hemen sağ tarafına iki nokta ekledim. İki nokta ne yapıyor? Miras alınacağını belirtiyor. İki nokta koyduktan sonra sen diyeceğim burada I kategori daldan miras alacaksın. Şimdi I kategori dalı burada kullanabilmek için ctrl nokta yapıyorum. Ctrl nokta dedikten sonra using data access layer nokta abstract ifadesini seçtim. Şimdi yukarıya bakın, şöyle en üstte using data access layer abstract seçti ama hala altın çiziyor. Üzerine geldiğim zaman diyor ki senin bunu implemente etmen gerekiyor. Neyi? Metotlarını. Nasıl yani? Neden? Şimdi diyor ki sen kategori repository sınıfının içerisinde iCategory dal interface'ine ait metotları kullanmak istiyorsun. Eğer ki bir sınıfın içinde miras olarak, bakın bunu not alabilirsiniz. Bir sınıfın içerisinde kalıtsal yollarla, yani miras olarak bir interface'ten değer alıyorsanız o zaman o interface içerisinde yer alan metotların ilgili class'ın içine implemente edilmesi gerekiyor. Syntax'ı bu şekilde. Şimdi geldim şuradaki ampul sembolüne tıkladım. Şurada implement interface var. Zaten implement dediğim zaman bana burada sağ tarafta hemen örneğini gösteriyor nasıl bir yapıyla karşılaşacağımı. Implement interface dedim. Altındaki kırmızı çizgi kalkmış oldu. Şimdi baktığınız zaman özünde kaç tane metot var? Hemen beraber bakalım. Add category 1, delete category 2, get by id 3, list all category 4 ve update category 5. Toplamda 5 tane metot geldi. Zaten biz de interface tarafına 5 tane metot kullandık. Her defasında Solution Explorer üzerinde gitmek zor geliyorsa ilgili bileşenin üzerine sağ tuşa tıklayıp sağ tuşa tıkladıktan sonra Go to Definition dediğiniz zaman ilgili bileşene çok daha hızlı bir şekilde erişim sağlayabilirsiniz. Küçük bir dipnot olarak aklınızda bulunsun. Şimdi benim burada repository'nin içerisinde artık imzaları attık ya, bu imzaların içini dolduracağız. İmzaları biz interface'te attık. Şimdi bunların içini doldurulması gerekiyor. Şimdi ekleme, silme ve güncelleme işleminde hiçbir problem yok. Bunlar çok kolay. Şimdi size iki farklı yöntem göstereceğim. Biri using'de, biri direkt new'leyerek. Önce new'leyerek kısmından başlıyorum. Benim Veri tabanına yansıttığım tabloları tuttuğum sınıfımın ismi context. O zaman benim burada context üzerine bazı işlemler yapmam gerekiyor. O zaman ilk olarak burada bir new'leyelim. Diğer tarafta da farklı bir formatı kullanacağız. Aradaki farkı size bırakacağım. Olay şu. Diyeceğim ki context'ten bir C nesnesi türet. Noktalı virgülümü koydum. Şimdi context'te kızdı. Neden? Diyor ki sen bu context'i kullanacaksan using data access layer concrete'i buraya dahil etmen gerekiyor. Dahil et dedim. Etti. Ettikten sonra altındaki hata ortadan kalkmış oldu. Şimdi bizim arkadaşlar bizim ne vardı burada? Aslında direkt metot bazında gidebiliriz. Ekleme işlemine başlıyorum. Ekleme işlemindeki geldim. Şu komutu sildim. Komutu sildikten sonra diyorum ki C nokta C nokta. Şimdi C nokta ifadesini kullandıktan sonra burada Microsoft Entity Framework Core'a ait. Normalde biz normal Entity Framework'te çalışıyorduk. Bu kez artık Core ile çalıştığımız için Core üzerinde devam ediyor. Entity Framework Core'a ait metotlar geldi. İşte ekleme metodu, silme metodu, listeleme metodu, ondan sonra güncelleme metodu. Buna ek olarak ID'ye göre arama metodu, işte count metodu vesaire. Burada onlarca metot var. Ben bunların içerisinde neyi kullanacağım? Add'i kullanacağım. Ekle. Ekle dedikten sonra parantez açtım. Şimdi parantez içerisinde benden obje türünde bir entity bekliyor. Entity olarak ben neyi göndereceğim? Hemen metodumun sağ tarafında yer alan parametre içindeki kategoriyi göndereceğim. Kategoriden gelen değeri ekle. Hiçbir problem yok. Ekleme işlemi bittikten sonra ne yapacaksın? C nokta, bakın yine Entity Framework Core metotlarına başvurdum. C nokta save change diyeceğim. Save change ne yapıyor? Değişiklikleri kaydediyor. Klasik sorum ama artık sormuyorum onu. Hatta daha önce dersimizi takip eden arkadaşlar varsa klasik sorumun ne olduğunu yoruma yazabilir misiniz? Save Change'i gördüğüm zaman benim sorduğum bir soru vardı. Sorunun ne olduğunu bu kez cevabıyla beraber bu kadar ipucu vermiş olayım. Sorunun ne olduğunu cevabıyla beraber yorumlarda sizden bekliyorum. Şimdi geldik silme işlemine. Silme işlemi için buradaki komutumu sildim. Ondan sonra buraya silme işlemine ait metot olan neydi silme işlemine ait metot? Remove'du. Hemen buraya remove yazalım. C nokta remove. Remove dedikten sonra parantezimi açtım. Parantez içerisinde benim burada bir parametre göndermem gerekiyor. Parametre olarak kategoriyi gönderdim. Noktalı virgülümü koydum. Değişikliklerin veri tabanına yansıması için c.saveChanges metodunu çağırdım. Ondan sonra update var. Şimdi update için de bir metot var. Normalde hatırlarsanız eğer Entity Framework'te biz direkt update işleminde repository tanımlarken c.saveChange diyorduk. Ama Entity Framework Core ile beraber gelen bir metot var. Onun ismi de c.update isminde bir metot. C nesnesiyle beraber çalıştırdım. Buraya da parametreyi atadım. Böylece parametreye göre update metodu üzerinden güncelleme işlemleri sağlanıyor olacak. Buraya kadar hiçbir problem olmaması gerekiyor. Tamam mı? Burası böyle.
Şimdi geldik listeleme işlemine. Şimdi listeleme işleminde ben buradaki komutu sildiğim zaman bir hata fırlatır mı? Fırlatır. Neden? Çünkü diyor ki senin ekleme, silme, güncelleme işlemlerinde metot türü void'ti. Void türünde geriye bir şey döndürmesen de sana hata fırlatmam. Ama burada metot türün void değil. Sen burada metodunu list olarak tanımladın. O zaman benden geriye bir return ifadesi bekliyorum. Return dedim. Return dediğim anda list all kategori altındaki kırmızı çizgi kalktı. Return c nokta, c nokta dedikten sonra şimdi benim burada bir listeleme yapmam gerekiyor. Neye göre listeleyeceğim? Kategoriye göre. C nokta categories nokta list to list. Tamamdır. Bu şekilde kategoriye göre listeleme işlemi gerçekleştiriyor olacağım. Ve son olarak get by ID. Şimdi get by ID'de de hata verir mi? Beraber bakalım. Bakın burada da hata fırlattı get by ID'nin altına. Mesela bakın ben burada gelip delete kategori içerisinde şunu ben bir keseyim. Kestim. Kestiğim zaman delete kategoride herhangi bir hata fırlatmıyor. Neden? Çünkü metodun türü void. Ondan dolayı burada hata fırlatmadı. Ama burada get by ID hata fırlattı. Neden? Çünkü void değil. Sen diyeceğim return geriye bana c nokta categories nokta find parantezimi açtım. ID'ye göre bul. Get by ID dediğim ID'ye göre getir. ID'ye göre getirebilmek için ilk önce ID'ye göre bulmam gerekiyor. Bulduktan sonra getireceğim. Tamam mıyız? Hiçbir problem olduğunu düşünmüyorum. Gayet güzel. Şimdi bir kullanım daha göstereceğim size. Şu anda repository'miz jenerik değil. Jenerik de yapacağız. Gelecek derste yapacağız. Sağ tuşa tıkladım. Ekle dedim. Buraya yeni bir class daha ekleyeceğim. Şimdi ekleyeceğim ikinci class. Bu class'ın ismi, senin ismin ne olsun? Senin ismin blog repository olsun. Blog repository. Şimdi blog repository ismini bir tane class tanımladım. Bu class yine public olacak. İlk önce sen bir public ol. Ardından iki nokta üst üste koydum. İki nokta üst üste koyduktan sonra sen I blog daldan miras alacaksın. Ctrl nokta dedim. Ctrl nokta dedikten sonra using data access abstract seçtim. Tamamdır. Daha sonra ne yapacağım? Daha sonra implement interface diyeceğim. Implement interface dedikten sonra buraya metotlarımız dahil olmuş oldu. Şimdi ekleme, silme, güncelleme, listeleme işlemleri burada da gerçekleşecek. Yalnız farklı bir işlemle. Normalde işte biz context'ten değer türetiyorduk. Burada bu kez şöyle bir yapı kullanacağım. Diyeceğim ki using var türünde mesela c isminde bir değer oluşturuyorum. C eşittir new new context. Şimdi sen context sınıfından değer alacaksın. Şöyle using data access concrete kullandım. Parantezimi açıp kapattım. Noktalı virgül koydum. Ardından işte ekleme işlemi yapıyoruz. Ne diyeceğim? C nokta add parantez içerisinde bloktan gelen değeri getir. Sonra C nokta save change dedim. Değişiklikleri kaydettim. Şimdi size bir soru. Biraz önce oluşturmuş olduğum, yorumlarda bunun da cevabını bekliyorum sizden. Biraz önce oluşturmuş olduğum şurada türetilen nesne ile şu yapı arasında ne fark var? Bu da size ödev olarak kalsın. Bu da bu dersin ikinci ödevi. Ardından şurayı Hatta şöyle şunları olduğu gibi kopyaladım. Geldim delete'in içine yapıştırıyorum. Delete'de sadece burası remove'a dönecek. Ondan sonra update'in içine yapıştırıyorum. Update'de burası update'e dönecek. Sonra list all bloğun içine yapıştırdım. Liste sen diyeceğim bana return c nokta categories nokta to list diyeceğim. Pardon, kategori değil. Burası blok olacak. Çünkü bakın mesela kategori yazdığım zaman hata veriyor. Kategori burada çıkıyor ama kategoride hata veriyor. Neden? Çünkü bizim miras aldığımız DB setimiz kategori değil, blok. Yani biz blok DB setiyle çalışıyoruz. Ondan dolayı. Burada da aynı şekilde şurayı ben olduğu gibi kopyaladım. Geldim buraya yapıştırdım. C.blog.find parantez içerisinde ID'ye göre değer bulacaksın. Tamam mı? Ödevleri verdim. Bu kadar. Şimdi repositoryleri de tanımladık. Gelecek derste bunları jenerik hale getirelim. Ve 16. derste ekiplerle ilgili detayları paylaşacağım size. Hani bir ekip olayından bahsetmiştim ya size. Onların detaylarından 16. derste bahsedeceğim. Bir sonraki derste devam edelim.